Technopat'tan herkese merhaba, ben Yuşa. Bugün sizlerle beraber Anker'in yeni projeksiyon cihazı Nebula P bir i'ye bakıyoruz. Bu P bir i'nin en önemli özelliği bu kulbu ve aslında taşınabilir olması. Bunun yanında iki adet böyle kapak halinde hoparlör bulunuyor. Bunları böyle açabiliyorsunuz. Bu altındaki ayağı da ayarlayarak buna göre bir açı ayarlayabiliyorsunuz. Bir de bunun yanında kumandası geliyor. Bu kumandanın en üstündeki tuşuyla da bu aslında eğimi ayarladığınız zaman size görüntüyü düz vermesi için kendisi açıyı tekrar dijital olarak da değişiyor. Bu ayarlamayı da ön tarafında logonun ortasında bu gizli gibi olan ama çok gizli olmayan e, lazer ile beraber yapıyor aslında. Lazeri sayesinde yapıyor diyeyim hatta. Bu hoparlör de bu arada Dolby Atmos destekli hoparlörler. Sesleri gerçekten gayet kaliteli ve güzel geliyor. Arkasına baktığımızda ise bir adet güç tuşumuz bulunuyor. Bir adet güç girişi, U S B girişi, H D M I girişi ve bir A U X girişimiz bulunuyor. Öne çıkan bir diğer özelliği ise bu öndeki projeksiyon lambası artık L E D arkadaşlar. L E D bir lambaya sahip. Onun dışındaki diğer teknik özelliklerine gelecek olursak Android bir işletim sistemine sahip, üç yüz elli ANSI lümen parlaklığa sahip, hoparlörler on wattlık Dolby Atmos destekli hoparlörler, iki gigabayt RAM ve otuz iki gigabayt hafızayla geliyor dahili, Wi-Fi beş ve Bluetooth beş nokta bir bağlantı özelliklerine sahip ve bir adet de kumandayla geliyor. Bu gösterdiğim kumandada zaten gördüğünüz üzere bildiğiniz akıllı televizyon kumandası. Zaten açtığımız zaman da göreceksiniz direkt olarak bir Android sistemine sahip. Buradan YouTube, Netflix, Prime Video gibi uygulamalara da girebiliyorsunuz. Ee, onun dışında biz buraya bir bilgisayar getirdik. Bilgisayarı H D M I ile bağlayacağız ve Alperen'le E A F C yirmi altı oynayacağız. Bakacağız oyun performansı nasıl. Deneyimlemeye geçmeden önce arkadaşlar size bir ürün daha göstermem gerekiyor. Burada Anker Nebula P bir projeksiyon cihazı bulunuyor yine. P birin projeksiyon kısmı da nerede derseniz burada arkadaşlar gizlenmiş bir şekilde. Bunu böyle açılı ayarlayabiliyorsunuz. Yanında bir adet derinlik sensörü bulunuyor. Bunun altında herhangi bir şey yok. Seviye ayarlayabildiğimiz, açı ayarlayabildiğimiz. Ama bir tripod mount'u bulunuyor. Bu diğer modelde de var yine aynı şekilde. Arkasında da şöyle H D M I girişi, U S B girişi, A U X girişi ve power tuşu bulunuyor. Ve burada bir adet fan çıkışı var. Çünkü bu projeksiyon cihazları birazcık ısınıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ek olarak da altında şarj edebildiğimiz tip C girişi bulunuyor. Bu P bir i'den farklı olarak biraz daha küçük, daha kompakt ve hoparlörleri buradaki kilidi açtığımız zaman direkt olarak çıkabiliyor. Şöyle göstereyim. Bu ikisi manyetik, böyle birbirine yapışabiliyor. Bunları sol ve sağ olmak üzere alıyoruz. Şarj edebileceğimiz burada U S B girişleri bulunuyor, Type C. Yanında da güç tuşu. Bunu mesela projeksiyonu karşımıza koyduk. Hoparlörleri sağımıza, solumuza, arkamıza vesaire koyduğumuz zaman bize daha güzel bir deneyim yaşatabilir. Çevremizden almak daha etkileyici oluyor. Daha çekici oluyor yani. Daha sürükleyici oluyor diyeyim. <laughs> Ses demişken bu arada eğer derseniz madem bu hoparlörler çok iyi, ben sadece hoparlör istiyorum. Bir de Anker'in Soundcore Boom üç i isimli bu taşınabilir hoparlörü de geldi bize. Ofiste denedik. Bu en beğendiğimiz oldu yani gerçekten. Ses kalitesi gerçekten çok güzel. Görüntüsü de çok güzel. Yani sesinin netliği, bas kalitesi vesaire gerçekten oldukça güzel. Burada bir adet tip C girişi bulunuyor. Buradan şarj edebiliyorsunuz.
Üst tarafında da böyle kontrol edebileceğiniz tuşlar bulunuyor. Ses azaltma, ses artma, durdurma. Yan taraftaki ışıkları böyle kontrol edebiliyorsunuz. Müziğe göre hareket edebiliyor ışıklar. Burada ses paylaşımı var. Bas seviyesini ayarlayabileceğiniz bir tuş var burada. Bu da oldukça güzel bir hoparlör. Anker Nebula serisinin yeni projeksiyonları şu an Türkiye'de sadece bizde bulunuyor arkadaşlar. Ve bunların şu anda fiyat bilgisi Anker Nebula P bir Amerika'da altı Ekim'de satışa çıkılacak. Eğer ön sipariş yaparsanız da size seksen dolarlık bir indirim yapıyor ve yanına hediye olarak da yüz yetmiş dolar değerinde bir projeksiyon perdesi veriyormuş. Bu Anker Nebula ürünler I F A'da tanıtıldı ancak şu anda Türkiye'de satışta değil arkadaşlar. Sadece Boom üç i şu anda Türkiye'de satışta. Evet, şimdi Nebula P bir'i biz bir oyunda deneyeceğiz. Bakalım nasıl performans veriyor, sizle beraber göreceğiz.
Evet Yuşa, ilk izlenimlerin ne?
Yani altmış F P S görüntü veriyor, görüntü çıkışı. Bence FIFA için gayet yeterli bir yenileme hızı.
Bence de.
Biz zaten mesafesini biraz tam böyle limit noktaya koyduk gibi oldu.
Tabii.
Biraz uzaklaştırsak daha büyük oluyordu ama görüntü kalitesi bozuluyordu. Tam böyle uygun konumda. Gayet de iyi aslında. Bu ne kadar? Kaç inç diyelim?
elli beş altmış inç var bence.
Fazladır ya.
Fazla mıdır?
yetmiş inçi var gibi bence. Ama görüntü çözünürlüğü dört K değil arkadaşlar, onu söyleyelim.
O yüzden çok fazla uzaktan kullanmanızı da tavsiye etmeyiz.
Hı hı. Hoparlör de gayet iyi bu arada.
Ben hoparlörü çok beğendim.
Ses seviyesi daha yüzde otuzda falan yani. Gayet iyi. Ama mesela şey olsaydı, o diğer küçüğü deneseydik sağa sola koymak bence daha güzel olabilir.
Tabii o daha güzel olabilirdi. Bunda da yine ayarlayabiliyorsunuz ama onun kadar serbest değilsiniz tabii ki. Ama onun da şöyle bir dezavantajı var. Hoparlörler pilli, projeksiyonun kendisi pilli olduğu için daha kısıtlı bir süreniz olacak. Ben herhangi bir gecikme de çok fark etmedim ama
Gecikme, onu çok yorum yapamıyorum. <laughs> Çünkü E A F C'de gecikme oluyor genelde. Aslında LAN oynuyoruz yani. Yan yana oynadığımız için bence aynen.
kabul edilebilir yani.
Ya ekstra şey yok yani öyle.
E tabii ki hikayeli oyunlar oynasanız neredeyse hiç hissetmezsiniz ama E A F C'de bir tık hani kabul edilebilir dediğim gibi bir gecikme var.
Evet tabii ki.
E zaten ama projeksiyonun hani amacı da oyun oynamak değil aslında.
Aynen.
Ama ona rağmen iyi bir iş çıkardığını söyleyebilirim.
Gayet yeterli. Balkonda oynarsın yani böyle.
Tabii tabii. Karşı binaya yansıtıp derken şöyle Bellingham'la. <laughs>
Baldar'ı yakalayamıyor mu? Bağırtmayın amına koyayım. Evet, projeksiyonun ana menüsü de bu şekilde arkadaşlar. Klasik akıllı bir televizyonun menüsüyle birebir aynı. Burada bildiğiniz Netflix, YouTube, Prime Video vesaire bulunuyor. İsterseniz diğer uygulamaları da yükleyebiliyorsunuz. Herhangi bir farkı yok yani.
Edeps var orada.
Buradan Add Apps deyip yani uygulama eklidir Türkçesi de indirebilirsiniz istediğiniz uygulamayı. Direkt biz buradan kaynağa girip bilgisayara bağladık ve oyunu gayet güzel bir şekilde oynadık.
Evet, gayet akıcıydı. Ben beğendim.
Anker Nebula P bir, Anker Nebula P bir i ve Anker Boom üç i cihazlarını çok beğendik. Ses kaliteleri hepsinin çok güzel. Boom'un hoparlör için hani bunlara hepsi genel olarak güzel demiyoruz. Klasmanı da değerlendiriyoruz. Bir projeksiyon için ses kaliteleri gayet güzel. Ve bir taşınabilir ses bombası için onun da ses kalitesini çok beğendik. Taşınabilir bir projeksiyona göre çözünürlüğü gayet iyi. dört K olmasa da biz gayet beğendik. Çünkü arkamızdaki bulunan bu perdeye mesafesini en uygun şekilde ayarladık. Yani dediğimiz gibi yetmiş inçe yakın bir televizyon seviyesine getirdik. Projeksiyon oyun için tasarlanmış olsa bile gayet iyi bir şekilde oyun oynatıyor. Yani biz E F C denedik ki hikayeli oyunlarda daha da az dikkat ettiğiniz diyeyim bu şeylere, gecikmeler vesaire olsun.
Gayet iyi bir performans veriyor yani. Bu ürünlerin detaylı makalesi açıklama kısmında olacak arkadaşlar. Ona da açıklamadan gidip okuyabilirsiniz. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı yazmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.